Selam herkese. Yeni yönetmeliğimiz olan Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliği'nin birinci kısmı amaç, kapsam, dayanak ve tanımlar ile sizlerle birlikteyiz. Bu sayfada amaç ve kapsamdan bahsedeceğiz. Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliği'nin amacı, asansörlerin periyodik kontrollerine ve bu kontrollerden görev alacak olan A tipi muayene kuruluşlarının yetkilendirilmesi ve denetimlerine ilişkin usul ve esaslar ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yetkilendirilen A tipi muayene kuruluşunun asansör monte edenin ve onun yetkili servisinin, ilgili idarenin ve bina sorumlusunun yükümlülüklerini belirlemektir. Yönetmeliğimizin kapsamında asansörlerin periyodik kontrollerini ve bu kontrolleri yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yetkilendirilen A tipi muayene kuruluşu ile ilgili idarenin, asansör monte edenin veya onun yetkili servisinin ve bina sorumlusunun yükümlülüklerini kapsar. Ayrıca Kültür ve Tabiat Varlıklarının Korunma Kanunu kapsamından korunan taşınmaz kültür ve tabiat varlıklarında 1 Ocak 1950 tarihinden önce monte edilen ve tarihsel dokusu bulunan asansörleri Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliği kapsamına girmemektedir. Asansör Periyodik Kontrol Yönetmeliğini oluşturan dayanak ise 3.7.2005 tarihli ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesinin 2. fıkrasında 22.2.2005 tarihli ve 5302 sayılı İl Özel İdareleri Kanunu'nun 7. maddesinin 1. fıkrasının H bendinde 10.6.1930 tarihli ve 1705 sayılı Ticarette Tağşişin Meni ve İhracatın Mukarebesi ve Koruması Hakkında Kanun'a ve 1 sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 388. maddesinin 1. fıkrasının D ve E bentlerine dayanılarak hazırlanmıştır. Madde 4 tanımlar. Yönetmelikte geçen tüm tanımlar bir önceki videomda mevcut. Asansör işletme ve bakım yönetmeliği sayfama girip kontrol edebilirsiniz. Sıralama da oluşturdum onunla ilgili. Tüm tanımlara oradan bakabilirsiniz.